Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine aklımdaki kişi nasılsın, dolunaydan nasıl etkiliyorsun, tutumla, tutulmalardan nasıl etkileneceğiz, etkileneceksin diye kısa bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bu geçenki videoda dedik ki sorumuz vardı, hani onu bir cevaplayalım önce. Çok enteresan arkadaşlar, herkes fili ya da atı seçmiş, katırı hiç kimse seçmemişti. Bir iki tane, iki üç tane arkadaşım seçmiş, yorumlarda gördüm. Bir de ben katırı seçmiştim. <laughs> Doğru çıktı aslında hepsi de. Şimdi soru neydi? Bir orman seyahati kazandınız ve bu geziyi bir hayvanın sırtında yapacaksınız. Hangi hayvandan binmeyi tercih ederdiniz? Birincisi at, ikincisi fil, üçüncüsü de katırdı. Atı tercih ettiyseniz arkadaşım, siz aşktan çok romantizm bekleyen bir insansınız. Aşırı ilgi, devamlı iltifat, hediyeler istiyorsunuz. Her zaman merkez olmalısınız ve aşkınız etrafında pervane olmalı. Onu sürekli terk etmekle, ayrılmakla tehdit ediyorsunuz. Başka talipleriniz ile aşkınızı tehdit ediyorsunuz ve aşırı kıskançsınız dedi. Ee, fili seçenlere de şöyle diyor. Sizin aşkta aradığınız başka bir... E, Sizin aşkta aradığınız başka tür insanlar olsa bile gerçekte evlenince mutlu olacağınız kişi oturaklı, ciddi, kendini bilen, toplumda bir yeri olan, saygıdeğer ve dürüst bir insandır. Bilinçaltınız böyle söylüyor. Garip bir biçimde yöneldiğiniz, yönlendiğiniz kişiler ise tam aksine insanlar. Uçarı tiplere daha fazla meylediyorsunuz dedi. E, katırı tercih eden, yani ben, ben de cevapları bilmeden e, söylemiştim. Siz aza kanaat ederek yaşamayı seçmiş bir insansınız. Gözünüz hiçbir zaman yükseklerde olmuyor ama sadece böyle olduğunuz için insanlar sizi beceriksiz, korkak, güçsüz olarak değerlendiriyor. Artık insanlarda eski bilgelik değerleri yok. Bir tas çorba eski bir hırka diyenleri küçümsüyorlar. O nedenle bilgeliğini kullanmalısın dedi. Yani olabilir. Daha sonra yine arkadaşlar bu işte aşka bakışınız, hayata bakışınız gibi ara ara bunun e, kitaptan sorular sorarız. Şimdi hemen açılıma geçelim. Kısa bir açılım yapacağız. Evet. Bu akşam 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 konuş bakalım. Nasılsın? Bu akşam benimle ilgili ne moddasın diyelim. Bak yine kadınları almışız. Her şey yolundadır inşallah arkadaşlar. Herkes iyidir. Dolunaylarda bu yaşam alanlarınızı de, e, temizlemenizi e, öneririm arkadaşlar. Nefes çalışması yapmanızı öneririm. Nitekim e, dolunaylarda, e, yeni aylarda, bu balzamik dönemlerde meditasyonlar, e, hem alanımızı hem ruhumuzu temizlemek enerji akışını kolaylaştırır. E, bugün diyeceğiz ki şu anda nasılsın? Bana karşı enerjin nedir diyelim bakalım.
Ah, çıkmadı. Turan olarak Turan'mış arkadaşlar. Peki ruhu neymiş bakalım. Kısa açılım olacak arkadaşlarım. Ruhu ne diyormuş? Bize karşı ruhu ne diyormuş? Hmm, baksam baksam. Hmm, aklı başına mı gelmiş ne? Bak bak. Afife yine başladı arkadaşlar. Afife. Şimdi enerjisine de bakalım bize karşı. Sonra zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyeceğiz arkadaşlar. Enerjisine de bakıyoruz. Şimdi anlatacağım size ben. Tabii artık şey oldu ya bu. Evet. Arkadaşlar bize karşı enerjisi Turan'mış. Yani aklına biz geldiğimiz zaman Turanlaşıyormuş. Turan neydi? Ketum enerjilerdeydi. Aşıktı. Belki yanındakiyle mutsuzdu. Ee, yakışıklıydı. Ve içinde acı vardı. Ruhunda, elementinde acı vardı. Ee, her ne, ne düşünürse düşünsün bizimle paylaşmıyordu arkadaşlar. Köklenmeyi düşünüyormuş. Bu aralar ruhu diyor ki e, köklenmeyi düşünüyorum. Seninle tekrar böyle sağlam ilişkilere yelken açmayı düşünüyorum. Ya da kendi hayatında, Allah Allah. Kendi hayatında bir köklenme, e, yani hastaysa sağlık, sağlığa kavuşmuş olabilir, iyileşmiş olabilir e, ya da e, köklü bir ilişkiye e, başlamak istiyormuş arkadaşlar. Gölün ruhu şu andaki sessizlik onu yalnız hissettiriyormuş ve kendi kendine sivri dililik yapıyormuş. Yani kendi kendine e, kızan, e, kendi kendine konuşan, başını taşlara vuran bir Turan çıktı arkadaşlar. Yani köklenmek istiyormuş, yalnız hissediyormuş, kendine kızıyormuş ve sessizlik onun canını çok sıkıyormuş. Enerjisine baktığımızda arkadaşlar, enerjisine para sorularını, konularını hallettim diyor. Ee, sana değer verdiğimi hatırladım. Merkez kartta çıktı. İçimdeki iyi ve e, iyi enerjilerle ve kötücül enerjilerle savaşıyorum diyor. Dengeye gelmeye çalışıyorum diyor. Bir tarafı diyor ki ara gitsin, bir tarafı diyor ki boş ver arama <laughs> diyor. Yani dengeye gelmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Ama yirmi iki ile ikiz alev, ikiz ruh olabilirsiniz. Evet, bakalım nasılsın diyelim.
Aklımdaki kişi. Şöyle yapacaktık. Hmm, Katina'yla değil mi? Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği ve sonuç çekecektik. Kısa olacak arkadaşlar. Ee, daha sonra arkadaşım, bir takipçimiz şey demiş. E, ayna açılımı yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Biraz uzun sürdüğü için pek tercih etmiyorum ama madem ki istek geldi, e, bir dahaki açılımımızda ayna açılımı olsun arkadaşlarım. Ee, evet. Aklımızdaki kişinin kalbi, ah pardon, zihni, kalbi, şöyle yapalım. Kalbinin en derin isteği bizimle alakalı tabii ki. Bir de ne olur sonuç çekelim bakalım. Aklımızdaki kişiye bizimle ilgili bugün hangi enerjilerdeymiş sorduk. O da yine konuşmamış, içine kapanmış, yalnız hissediyormuş. Öyle dedi bize. Tarot çekelim bakalım. Tarottan da destek alalım. Arkadaşlar şöyle. Evet. Başlıyoruz. Hoşunuza gittiyse e, bu kitapla ilgili bilinçaltı soruları vardı ya hani Naturoloji kitabıyla ilgili. E, devam etmek isterim. Yorumlardan bahsederseniz arkadaşlar e, hani edelim etmeyelim gibi sizin isteğinize göre devam ederiz. Gerçekten de e, güzel bir kitap. Bilinçaltında farkındalık uyandırıyor. Evet, şimdi bakalım bakalım. Yalnızmış, yalnız hissediyor, konuşmuyor, sessizliğe bürünmüş, aşık ve acılı, acı çekiyor dedi. Bizimle ilgili e, zihninde ne varmış? Aa, arkadaşlar. Yani bu aralar sizinle e, aklımızdaki kişi e, beni dinleyen tarafla bir haberleşmek istiyor. Ve bunun için de bir fırsat bekliyormuş arkadaşlar, tılsımasıyla beraber. E, e, çünkü uzun kötü enerji olarak ketum enerjilerde konuşmak istemiyorum dedi ama bir taraftan da e, flörtleşmek istiyormuş. Özledi herhalde size. <laughs> Eski flörtöz günlerini özledi ya da e, hani bana sorumluluk vermeden yine eskisi gibi olsak mı ki falan diye de düşünebilir. Böyle bir e, zihninde zaten Gamhat neydi? Uçarı kaçarı, sorumluluk almayan, aşkı güzel yaşayan, kadınlara hitap eden, yakışıklı, genç enerjilerdeydi. Ama e, iş Sorumluluğa gelince de Behlül gibi kaçıyordu. Ama e, bakalım öyle miymiş? Şimdi kalbine bakalım. Behlül müymüş değil miymiş? Hmm. Ay. Tılsım kralı. Yo, işte Behlül değilmiş. Çok güzel çıktı. Senin. Evet. Şurayı da sonucu da açalım da öyle okumaya başlayayım. Ta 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 tam. Oo. Bütün elementler geldi değil mi? Çok güzel. Krallar. Evet, zihninde diyor ki ben seninle konuşmak istiyorum dedi. Yalnız burada e, arkadaşlar şey e, tekrar bir en azından minik bir flörtleşme, bir e, ne haber nasılsın olabilir. Bir fırsat bekliyor sırf bunu söyleyebilmek için. E, güvenilir mi güvenilmez mi acaba dedik, e, Gamhat enerjisi midir diye. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Sunit kendine öfke duyan, şu anda acayip şekilde kendine kızan, belki arada size de kızıyordur ama e, en çok da kendine kızan, acı çeken e, ve mücadeleye hazır, senin için mücadele etmeye hazırım diyor. Kalbi öyleymiş, hazırmış arkadaşlar. E, Değnek yedilisiyle. Mücadele etmeye etmeye hazır, etmeye edeceğim hazırım da ama bu bu kötü şans bir başıma geldi, bir türlü kurtulamıyorum dedi arkadaşlar. O nedenle diyor ki e, ben artık e, tahtıma oturdum. İşimi, gücümü, maddi dünyamı hallettim. Yalnız şey arkadaşlar, bu tılsım kralı biraz e, karamsar ve belirsizliklerin içinde, e, bu görsele göre anlatıyorum. E, aşkı size bir yolculuk yapmak istiyor. E, aşkla tekrar bir şans vermek istiyor buna. Ama e, böyle tılsım kralı gibi değil de Aral gibi gelmek istiyor. Aral neydi arkadaşlar? Aral. Zaten toprak, belki de bu tılsım kralı, yani Boğa, Başak, Oğlak yine bizim e, kolektifin hiç e, ayrılmaz e, üçlüsü gibi. E, bu toprak grubu e, sürekli çıkıyor. Belki e, olmadı, olmayabilir, olabilir. Yani onun habercisi olabilir. Diyor ki ben Aral olarak sana gelmek istiyorum. Seni anlıyorum, seni seviyorum. Seninle artık empati kurabiliyorum. Ee, aşkla geleceğim dedi. Ama ilk başta böyle bunu göstermeyecek. Bu kalbinde arkadaşlar. Kalbinde sakladığı duyguları. İlk başta böyle ne haber, nasılsın falan gibi böyle sanki siz de ciddiye almayacakmışsın gibi, gibi. Çünkü güven enerjisi, güvensizlik vardır bunda. Yani Gamhat pek güven vermez. Ee, bu şekilde düşünüyor ama kalbinde aslında çok da güvenilir enerjilerde. Bunu size göstermiyor arkadaşlar. Evet, kalbinin en derin isteğinde diyor ki sen benim masum tatlı etimdin.
Çok da çabaladın benimle. Dört dörtlük çabaladın ama eline de bir şey geçmedi diyor. Ben bu fırsatları sana vermedim. Aslında kalbinin derin, en derin bilinç altında, yani kalbinin isteğinde siz varsınız arkadaşlar. Sizin dört dörtlük olduğunuzu biliyor. Genç enerjilerde, masum enerjilerde e, ve evlenmek istediğinizi ya da işte bir araya gelip bir, bir üst level'a çıkmayı istediğinizi biliyormuş ve bunu yapmadım diyor. Sen çok uğraştın diyor. Aslında kalbinin en derin isteğinde bu vicdanı rahatlatmak olabilir. Bir, bir daha kart çekelim buraya. Madem o kadar iyiymiş sen niye böyle yaptın? Ne olacak? Bakalım. Bir kart daha lütfen. Bir kart daha dedim ya, üç tane çektim. Arkadaşlar sen çok çabaladın elinde benim, sen de ben de dört dörtlük çabaladık ama elimizde de bir şey geçmedi diyor. Aslında e, bu umutsuzluğun ve çaresizliğin aniden bir şey oldu. Yani bir Allah kalmış işimiz diyor. Aslında öyle söyleyeyim. Bir mucize olursa e, bu mezardan çıkar. Benim güzel kalbimdeki sırrım, beni gülümseten aşkım yeniden, e, aşkımla yeniden kader birliği yaparız diyor dedi. En derin isteği buymuş arkadaşlar. Bittiğine inanıyor. Çok uğraştık ikimiz de çabaladık olmadı diyor. Ama bir mucize olursa, aniden bir güzellik olursa ben e, zaten bizim kadersel birliğimiz olduğuna inanıyorum. E, sana mucizeyle kavuşabilirim gibi bir şey söyledi. E, en derin bilinç altında, en derin kalbinin isteğinde. Peki sonuç kartına baktığımız zaman ben bu aşk için mücadele edeceğim. Yakut arkadaşlar buram buram aşktı, iliklerine kadar aşktı. Kırmızının tonlarıydı. Ee, gerçekten e, herkesin yani böyle yakutu görünce zaten insan bir aşık olası geliyor. Rengi çok güzel. Mücadele edeceğim dedi. Değnek sekizlisiyle arkadaşlar bir haber gelecek size. Sonuçta bu inşallah bu güne tutulmalar ve e, dolunay ve akrep dolunayı tutulmalarda eğer sizin aranızda üçüncü şahısların yalanları, dolanları, kötülükleri yüzünden aranız açılmışsa bu kötülerin inşallah hepsinin maskeleri düşer, gerçekler açığa çıkar ve siz istediğinizde kalbinizdeki, kalbinizdeki kişiyle kavuşursunuz. Burada diyor ki böyle e, siz bir merhaba beklerken hadi gel yemeğe çıkalım diyebilir. Değnek sekizlisi e, arka arkaya gelecek olan haberleri anlatır. İnşallah bu dönemde bu geceden sonra bir şeyler olacağını bekliyorum. E, beni dinleyen taraf için diyor ki aşkım da alevlendi zaten ama ben bu duruma uyum sağlamaya çalışıyorum. Özledim e, e, diyor. E, bu, bu çıktığı pozisyondan dolayı diyorum. Sonuç kartında biraz şey de olabilir arkadaşlar. Yani çok aşığım ama ben olgun bir adam olarak bunun bu duruma uyum sağlamam gerekiyor gibi kendini geri tutuyor olabilir. Ve Üzüntüm ve e, seni düşüncelerim oldukça arttı dedi arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın. Aşkla İbrat arka alt alta geldi. Yani. Şeyde de e, tarotta da e, değnek sekilisi de kılıç kralı arda arda geldi ama kılıç kralı bu destede çok üzgündür ve yorgundur. Şşt. Evet. Şöyle bir toplayayım da olası gelecek yapalım. Evet. Şöyle kaldıralım, bir olası gelecek yapayım. Ne olur ah şu, şu valideyi ne yapacağız bilmiyorum. Okuyup üflesek. <laughs> Evet. Aa, bugün biraz karışık masa. Olası gelecek. Aklımdaki kişi. Duydum ki beni özlemişsin. Aşkın alevlenmiş, kırmızı kırmızı sevmişsin. Hücrelerine kadar aşkını hatırlamışsın. Yalnız hissediyor musun? Haber vermek istiyor musun? Ne olur peki. Olası yakın gelecek. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel şeyler çık lütfen. Bakalım. Aa, yaşasın. Yaşasın. Arkadaşlar olası yakın gelecekler <laughs> çok güzel çıktı. Şimdi bir fırsat geçecek elinizde. Duygusal anlamda bu e, dengeli bir barış için bakın ya en sevdiğim kart bu. Kupası. Bu neydi bu kupası? Yani beş duyunun da ötesinde, bakın burada beş tane şey var. Kupanın içinde beş tane su akıyor. Duyuların da ötesinde ruh, ruhen sevdiğiniz, aşka doyduğunuz bir fırsattır bu. Ya da olası e, mevcut ilişkinin bir üst level'a çıkmasıdır. Barışmaktır. Dengeli bir şekilde bakın güvercin geliyor buraya kupanın içine. E, barış güvercini. Ay çok güzel.
Fırsat e, fırsat geliyor. E, bakın o korkacak. E, olası yakın gelecekte fırsat var. Çok güzel bir fırsat var hem de duygusal yönden somut, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde. Siz sezgilerinizi dinliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya diyorsunuz, bu beni zamanında üzdü ya gene mi, yine mi üzecek? O da diyor ki gidersem, e, bu fırsatı değerlendirirsem de karşısına geçersem acaba ne olur? Beni reddeder mi? Bu kapıdan geçersek e, ne olur diye bekliyor. Ama arkadaşlar siz bu kapıdan geçeceksiniz. Bakın tılsım üçlüsü geldi. Yeniden yeni başlangıçlardır. Ee, çok güzeldir. Evet. Siz tedirginsiniz. Bakın siz tedirginsiniz. O da korkuyor. Ama her şeye rağmen e, inşallah bu dolunayda arkanızdaki, ilişkinizdeki, kalbinizdeki bütün blokajlar arınır, tertemiz olur. Ve e, bu tıpkı bu e, kahramanların başla bir işe başladıkları gibi siz de aşkınıza başlarsınız. Uzun uzun sürecek bir çalışmayı anlatır bu kart arkadaşlar. Romantik anlamı da yeni başlangıçtır. Ee, başka kart çekmeyeceğim. Bu kadar. Şimdi e, arkadaşlar olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da Kutup Yıldızımızı beğenip abone olursanız biz de seviniriz. Ayrıca e, bu atı, fili ve katırı seçenler yorumlara yazsınlar doğru muymuş değil miymiş diye. Arkadaşlarım şifa olsun. İyi akşamlar. Hoşça kalın.